Selahattin Özeget, Kastamonu Tosya bıçkı ustasıyım. 40 yıldır bu sanatı yapıyorum. Mesleğimizin ustaların ustaları uzun yıllardır bu sanatı işliyorlar. Biz de yapıyoruz onlardan öğrenip. Tosya bıçkımızın şekli bu. Sapını manda boynuzun uç kısımlarından, paslama çelikten bunu kendimiz hepsini kendimiz imal ediyoruz. Bunun yapımı el emeği. Bunun yapımı biraz uzun sürüyor. Bu bıçkımıza bir yoğun talep var. Yurt içinde, yurt dışında devamlı satıyoruz. Bu bıçkımızın sapı manda boynuzdan olup ömür boyuluk bıçkı oluyor yani. Yani kaybetmedikten sonra ömür boyu kullanılıyor bu bıçkı. Son yıllarda bu manda boynuzu bulmakta zorlanıyoruz. Bunu zorlanıyor diyorum da yalnız bu nasıl zorlandığı şöyle. Bunu toplayıp da getirenler var. Bunu dericilikle uğraşan arkadaşlar var. Genellikle bu Gerede tarafında dericilikle uğraşan arkadaşlar var. Onlar hem derisini topluyorlar, hem oradaki manda boynuzlarını da alıyorlar hepsini, Gerede'ye getiriyorlar. Tabii Gerede'de tabaklama yapanlar var. O derisini tabaklama yapıyorlar. Bu boynuzun da uç taraflarını bize getiriyorlar. Dip tarafları da bunların tarak yapılıyor. Ortadan kesiyorlar, tarak yapıyorlar. Bu tarakları bu köylerde yapıyorlar. Köylerde yapan ustalar azalınca, kalmayınca biz de bunu bulmamız, kemiği bulmamız zorlaştı. Ya, Türkiye'de manda boynuzu yok mu? Var. Besleyen yok mu? Var. Aslında bunu toplayanlar yok. Şimdi niye toplayanlar olsa bile dahi tarak yapanlar kalmadı. Sapının boynuzları kalmadığı için bunun malzemesini delinde bir madde var yani fiber türü bir madde. Ondan yapıyoruz şu anda. Ama kalitesi hepsi aynı. Malzemesini aslında manda boynuzu gibi bilenler oluyor ama bunu bilemiyor. Ama biz ne yapıyoruz? Manda boynuzu olanlara manda boynuzu veriyoruz. Olmayanlara bu malzemeden veriyoruz. Ama yani bu manda boynuzdan da bu malzememiz biraz daha kaliteli de oluyor yani. Kemik bu haliyle kırılabilir ama ötekisi bundan daha çok dayanıklı oluyor. Onun için bundan yapıyoruz. Yani kemik bulmamız zorlaştı yani. Kastamonu Vali öncülüğünde patent alınan bıçkımız bu.
Ben Ali Osman Kıbışoğlu. Tosya bıçkısını Tosya'da imal eden ustalarımız var. Bıçakçı arasımızda el emeği, göz nuru bir üründür. Sanayide, ziraatte, her yerde kullanılan bir malzemedir. Herkesin işine de yarar. 20 yıldır bıçkıyla iç içeyim. Yokluğu aranan bir üründür, malzemedir.